Recep Tayyip Erdoğan'a dokunmak ibadettir. Bunu diyen milletvekili var mı? Dedi mi bunu? Yanlışlıkla mı dedi? Bilerek dedi. Kaldıralım onun dokunulmazlığını, ona bir dokunalım. Bizdeki ibadet aşkını da görün. Kaldıralım.
50 milyar dolar Suriyelilere harcadım. Bir 50 milyar daha Suriyelilere harcayabiliriz diyemezsin. Diyemezsin. Binaların %98'i 2000 yılından yurdun birinde, benim Cumhurbaşkanlığımda, Memleket Partisi'nin iktidarında, yurdun birinde çocuğa tecavüze uğramışsa yerle yeksan ederim o yurdu.
Dağlar siz ne dağlarsınız, kardan kemer bağlarsınız, gül sizde, sümbül sizde, siz ne diye ağlarsınız?
Ai, esse é o DJ Bulldog, o cachorrão das putas.
Biz Türkler dedim, dağlara taşlara türkü yakan bir millet soykırım yapmış olamaz dedim.
Esse é o DJ Bulldog, o cachorrão das putas.
Bekleyeceksin. Recep
Fethullah Gülen'i iade et.
Fethullah Gülen'i iade.
İade et.
He.
Etmiyorum derse 24 Aralık'a İncirlik'teki askerleri Noel Bayramı için Amerika'ya göndeririz.
Kapatırım İncirliği diyorsun.
Yani giderler aileleriyle birlikte orada.
Doğru sana öğretmişler İmam Hatip'te. Haram paraya eliyle dokunma, makineyle say diye öğrettiler herhalde, öyle mi? Öyle mi öğrettiler sana? Öyle mi öğrettiler? Haram, helal, kul hakkı, bunlar haram. Öğretmediler mi sana? Nerede o?
Yurdun birinde, benim Cumhurbaşkanlığımda, Memleket Partisi'nin iktidarında, yurdun birinde çocuğa tecavüze uğramışsa yerle yeksan ederim o yurdu. 50 milyar dolar Suriyelilere harcadım. Bir 50 milyar daha Suriyelilere harcayabiliriz diyemezsin. Diyemezsin. Binaların %98'i 2000 yılından önce.
Recep Tayyip Erdoğan'a dokunmak ibadettir. Bunu diyen milletvekili var mı? Dedi mi bunu? Yanlışlıkla mı dedi? Bilerek dedi. Kaldıralım onun dokunulmazlığını, ona bir dokunalım. Bizdeki ibadet aşkını da görün. Kaldıralım. Esat'ın canı cehenneme. Bana ne Esat'tan? Ben Türkiye Cumhuriyeti'nden yanayım. Onu anlatıyoruz biz. Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nden yana. Biz bu ülkenin onurlu bir ülke olmasını istiyoruz. Taşeron bir ülke olmasını istemiyoruz. Ben size soruyorum. Siz Türk... Doğru sana öğretmişler İmam Hatip'te. Haram paraya eliyle dokunma, makineyle say diye öğrettiler herhalde, öyle mi? Öyle mi öğrettiler sana? Öyle mi öğrettiler? Haram, helal, kul hakkı, bunlar haram. Öğretmediler mi sana? Nerede o?
Erdoğan bana eşek dedi, cahil dedi, edepsiz dedi, hepsini dedi. Ben de ona cahil dedim. Onun için burada yargılanıyoruz. Sözümün arkasındayım. Erdoğan bir cahildir. Faiz sebep, enflasyon.